Bruh. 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 Excuse me, ma'am.
I have a boyfriend.
No, ma'am, I was trying to tell you.
I have a boyfriend.
Ma'am.
Oh my God, what do you not understand? I have a boyfriend.
Ma'am, listen, I'm not trying to be your boyfriend. I'm trying to tell you you have a flat tire and I was going to help you change your tire.
Oh my, can you, can you help me?
No, I can't. I have a girl.
Pew! Ah! <laughs> Oh, shit. Pew! Don't you do it. Pew, pew. <laughs> I told you don't do it.
Şu an piyasadaki top üç yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Allah Allah.
Smiling. twenty thousand damn bitches on the island. twenty thousand damn bitches going private. Mm, she make it clap. I got the strap. twenty-one gats.
Ay çok pardon, rahatsız ediyorum.
Buyurun.
Yok, ben rahatsız ediyorum. İyi akşamlar.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunlara çok güldük.
Cause this is Africa.
Saminamınams.
O yanmamış. Dibine tutmuş.
Bruh.
Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
Bruh.
Cinli kedinin cinini çıkardım.
Saçmalama oğlum, siyah cin korumalı.
Sana ne olmuş, sana ne olmuş? Ben anlamadım. Hayır hayır, bana getirme, hayır hayır hayır.
Ne oluyor amına?
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kung Fu Karpuz oynayacağız.
Ne dedin kız? Karpuza kerata yapacağız.
Oh, kırılmıyor bu ya.
Hiç vurmayın. Çok Esma çok.
Hmm.
Bir tane değil aslında, bir iki tane kedi var. Moruk bunlar çok garipler. Ben aşağıda yemek yiyordum az önce, tamam mı? Furkan da yukarıda bilgisayar oynuyordu. Moruk kediye bir şeyler oldu. Dedim Furkan gel dedim şu kediye bakak. Bana diyor ki moruk yok diyor kanki o diyor.
Olan şeye bak. Saçmalama saçmalama, sen kedisin moruk, kedi.
Siz bana bakmayın arkadaşlar.
Parmak kırılmaz, köpekleri çatlar.
Ya eklem yerleri kırılabilir ha, sakın. Sakın sakın kendinize iyi bakın. Ayva ver ya. Bay bay.
Bay bay.
Ben çok korkuyorum şu an saldıracak diye. Oğlum kalktı ama ya.
Lan iki tane oldu.
Oğlum Ne oldu?
İki tane oldu. İki tane oldu lan. Diğeri nerede? Diğeri nerede? İçindeki çıktı, içindeki çıktı.
Ben dedim, ben dedim moruk moruk.
<laughs> Ne oluyor, şoka girdim.
Ne duası okudun?
Ama okumadım moruk, yok yok.
Emin misin?
Korkma beni.
Yiğit, cin, cin içine sokman lazım. Orada, Yiğit orada, Yiğit. Yiğit aşağıda Yiğit.
Kanka iki tane nasıl oluyorlar bunlar?
İçindekini çıkardın Yiğit, ne yapıyorsun?
İçindeki mi? Nasıl olacak, nasıl olacak?
Onu tutun onu.
Saçma.
Abi çocukken kaç yaşındaydın? Bir.
Yiğit ne yapacağız?
Şimdi bak bak.
Yiğit dua oku. Yiğit saldırıyor, Yiğit dua oku.
Sakin ol, dur kaçma.
Yiğit.
Moruk moruk. Bismillah. Kedi.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Yok.
O zaman ıhlamur ver.
Yok.
O zaman ada çayı ver bana.
Vermeyeceğim.
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
Evet sana ne?
Salep ver o zaman. Boza da mı yok?
Yok.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Al sana ne?
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? Ne var sizde?
Kanlarımı çoğuna kadar kadar.
Çok güzel tamam. Karamel mahletti, izini stres şatlı.
Bak bitiyor bu başlıyor, ben anlamıyorum, ben anlamıyorum. Furkan ben niye buraya gelince böyle şeyler oluyor? Arkadaşlar kanala abone olursanız.
Bak Yiğit bunları musallat ettim.
Dur dur.
Böyle şeyler oluyor. Arkadaşlar kanala abone olursanız.
Bak Yiğit bunları musallat ettin bizim bize. O kedinin koruması vardı Yiğit ve sen o korumayı bozdun Yiğit daha demin. Yiğit ne yapacağız Yiğit?
Oğlum çok iyi video lan.
Ben bunu biraz çalışıp döveceğim amına koyayım, başka çaresi yok. En iyisi sağ kol çalışıyorum şu an. Ama yok, sağ kola gerek yok, sol çalışayım. Zaten sağ kaslı da sol zayıf. Neyse devam edelim. Aslan parçası. Ne ne?
Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik.
Yo, yo, yo!
Come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the
Aa, Muhammed. Onu gördün mü? Arkadaşlar kanala abone olursanız.